İran'ın Ankara Büyükelçisi Ali Rıza Bikdeli, Suriye konusunda Türkiye ile İran'ın birlikte çalışması gerektiğini vurgulayarak işbirliği yaparsak ne iyi oldu, karlı çıktık diyeceğiz. Şayet işbirliği yapmazsak da keşke yapsaydık diyeceğiz dedi.
Kardeşim en başta söyledim yani Suriye ile böyle bu kadar arayı açmanın bir alemi yok. Nihayet o çocuk yani dışarıdan alıp getirdiler o garibanın teki.
Evet, evet.
Orada Suriye derin devletin eline düştü. Deliye çevirdiler çocuğu yani. O yani gidip basıp kesin falan demez. Direkt derin devletin psikopatlığı. Ee, Suriye ile işbirliği. Şöyle olabilir. Efendim?
Kürt bölgesiyle ilgili.
Ee, canım her şeyde olabilir yani sırf Kürt'te.
Evet, İran'la Türkiye.
Bir kere savaşın durması gerekiyor. Ya mazlumların canının yanmaması gerekiyor. Ee, güvenli bölge oluşması için bir kere çoktan anlaşabilirlerdi. Ben bunu ta, kaç en az üç yıl olmuştur yani.
Demiştiniz evet. Evet, evet. Hep söylüyorum.
Değil mi? Söyledim. Dışişleri Bakanı'ydı o zaman Ahmet Davutoğlu. on beş güne biter, bir aya biter bu işler tamam falan. Emevi Camii'nde işte namaz kılacağız falan diyorlar Tayyip Hoca falan. Ben öyle bir şey olmaz dedim. Bu yıllarca uzar, öyle bir şey de olmaz dedim. Güvenli bölge oluşturun dedim. Dinlemediler. Daha bak yeni oluşuyor. Ee, halk perişan oldu. İnsanlar perişan oldu. P K K bundan istifade etmeye kalktı. Hem P K K'ya karşı e, bir tedbir olarak, hem Arap kardeşlerimizin rahat etmesi için, hem Kürt kardeşlerimizin rahat etmesi için e, burada bir anlaşma yapılması gerekiyor. E, pek tabii yani biz Suriye toprağını işgal edip yani ilhak edecek falan derdimiz yok. Ben de o zaman söylemiştim yani o yirmi otuz kilometre falan içeri girelim. Değil mi? Aynı dediğim şey yani. Ee, enine de yüz kaç kilometre diyoruz? yüz on. yüz on hadi o artırılabilir gerekirse. Anlaşmayı hemen yapsınlar. İran aklı başında bir devlet ya. İran'a karşı yani böyle hani psikopatla konuşuyor gibi bir usluba gerek yok. Ya onlar Mehdi delisi yani. Mehdi'yle böyle ruhlarını adeta birleştirmiş insanlar. Sevecen yaklaşıp mesele halledilebilir. <clears throat> Evet, dinliyorum.
Ali Rıza Bikdeli şunu söylüyor ayrıca. Bölgedeki acı gelişmeler Müslümanların ve İslami ülkelerin aleyhinde cereyan eden komplolardan kaynaklanmaktadır. Bölge ülkeleri beraber işbirliği içine girersek hepimiz kazanırız. Ayrı düşersek hep birlikte kaybederiz. Bugüne kadar çeşitli müzakereler yaptık. Savunduğumuz da bu sorunların askeri çözümü olmadığıdır.
Canım işte bir şekilde anlaşsınlar. Özellikle İran'la anlaşma çok önemli. İran'la anlaşma da Rusya'da çok rahatlar.
Evet.
Çok önemli. Bir kere Rus'tan, e, İran'la bizim hemen ahbap olmamız lazım.
Evet.
Yani sınırları falan kaldırmamız lazım. Sınırlar derken pasaport, vize falan kalkması lazım. İran edepli insanlar buna, adaplı insanlar, nezaketli insan, dindar insanlar.
Evet. İnşallah.
Yani İran'dan kapışmanın bir alemi yok. Ee, Fethullah Hoca'nın bir kısım talebeleri işte yok şöyle, yok böyle aleyhlerinde bir kampanya oluşturuyorlar. Bu son derece yersiz ve gereksiz. Yani anlamı da yok. Ee, Suriye ile de bu konu üstüne anlaşma rahatça mümkün. İran'la anlaşırsa zaten Suriye ile çok rahat anlaşırlar.
Evet.
Ama Rusya tabii çok hayati. Yani e, İran'la anlaşsak, Suriye ile anlaşsak, Rusya ile anlaşmasak bu olacak iş değil.
Evet.
En başta Rusya ile anlaşmak lazım. Esad göz doktoruydu bu değil mi?
Göz doktoru, evet.
Göz doktoru, evet.